Merhabalar, ben diş hekimi Çağlar AKTUĞ. Medihaus Cerrahi Tıp Merkezi'ne hizmet vermekteyiz. Bugün sizlere en çok problemimiz olan şey eksik dişlerle ilgili birkaç bilgilendirme yapacağım. Eksik dişler hayatımızın konforunu en çok etkileyen şeylerden bir tanesi. Bazen arka tarafta bir tane molar dediğimiz, azı dediğimiz dişlerden, büyük dişlerimizden bir tanesinin eksikliği bile yeme içmemizi, hatta dilimizin büyüklüğünü, ağız içindeki diş eti sağlığımızı dahi çok kötü yönde etkilemektedir. Ama eksik dişlerin problemlerinin çözümü eskisi kadar zor olmamaktadır. Artık yeni teknolojiyle birlikte eksik dişlerin tedavisini yaparken yandaki sağlam dişlere dokunmadan, yani tabiri caizse köprü yapmadan sadece bulunan kemiğin çapına ve kalınlığına göre, hastanın sağlık durumuna göre uygun implantı seçip implant tedavisinden sonra normal kökü olan bir diş gibi direktmen uygulayabiliyoruz. Ya da eğer ki implant için uygun bir kemik alanı veya ağız sağlığı müsait değilse de yandaki dişlerden destek alarak güzel, birbirine bağlanmış köprüler yaparak ağız içindeki eksik dişlerimizi çözüyoruz. Bazen bir dişin eksikliği bile yeme içmedeki konforumuzu çok fazla etkilemektedir. O yüzden bir diş dahi olsa eksikliğini gidererek ağız içindeki yeme içmenizin ve hayat standartının konforunu açısından çok yükseltebilirsiniz.